Canlarım. Bugün sizlerle P K X oynuyoruz. Ve arkadaşlar iki abone olduk. Çok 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 mutluyum. Arkadaşlar bugün ismimizi pembe yapmayı öğreniyoruz sizlerle. Arkadaşlar şöyle ismimiz beyaz saydam bir ev var. Şimdi ben bunu nasıl halledersem ismimiz pembe olur. İlk önce gördüğünüz gibi telefonunuzu, şurada bir telefon kılıfı var. Ben de size şöyle göstermiş olayım diyorum. Arkadaşlar teklif kendime gönderdim. Kabul edeyim. Hızlı yapıyorum. Tamam, kendine arkadaşım var. Merhaba Nisa, Nisa, Nisa. Tamam, anladık. Şimdi ev kısmına şurada bir ev noktacımız ve evinde. Ne diyorsunuz? İlk önce şeyi, sonra dokununuz, hala olmadı. Bir daha dokunuyorsunuz. Bu sefer oldu canlarım. Arkadaşlar isminizi pembe yapmak konusunda düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki benim de takipçilerimsiniz. Bay bay canlarım. Biraz ters olduk.